Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sınıfları ve bunlardan nesneler oluşturmayı göreceğiz. Evet, yani Object Oriented dünyaya adım atıyoruz. Şimdiye kadar oluşturduğumuz programlarda hatırlayacak olursanız belli bir e, işlem dizisi yazıyorduk. Yani program direkt olarak satırlardan okuyup okuduklarını gerçekleştiren bir program oluyordu. Artık e, programımızda gerçek dünyaya daha uygun bir şeyler üretebilmek için objeler tanımlayacağız. Ve bu objelerin bu objeleri programımızda kullanabileceğiz. Bunları şöyle düşünebiliriz. Mesela bir e, arabaya ait bir plana sahibiz. Bu plan bizim sınıfımızın tanımlaması. Ve bu tanımlamayı kullanarak e, bu arabadan istediğimiz kadar üreterek o arabaları kullanabilir halde olacağız. Şimdi artık değişik bir şey olarak yeni dedikten sonra proje diyelim. Çünkü programımız birden fazla e, C plus plus kaynak dosyasından oluşacak. Buradan çeşitli şeyler seçebiliyoruz. Program, proje çeşitleri. Biz konsol uygulaması yapacağımız için bunu seçelim. Ve projenin ismi de deneme olsun. Buradan da C plus plus projesi seçili zaten. Ve buradan bir kaydetme yeri seçtikten sonra gördüğünüz gibi bize bir program vererek başladık ve burada da bir main C plus plus dosyası var. Şimdi buraya bir baktığımız zaman ilk satırda daha farklı bir şey include ettiğimizi göreceğiz. Bu başlangıç safhası olarak çok da önemli değil. Şu an buradan pek bir şey kullanmayacağız. Burada diğer bir farklılık ise main'in içerisinde bazı parametreler kullanıldığını göreceksiniz. Bunlar program çalıştırıldığında direkt olarak çeşitli değişkenler almamızı sağlar. Fakat bunu şu an kullanmayacağız. Burada gördüğünüz system pause ibaresi programın bu satıra gelince durmasını sağlıyor. Yani enter'a basınız diyecek. Ve bu da bizim hani cin x yaparak programın kapanmamasını önlediğimiz şeyin bir farklı yapılışı ve burada da return exit success demiş. Exit success bir değişken, sıfır sanırım ve main function'la programın başarıyla bitirildiğini haber veriyor olacak. Mesela bunu şimdi derle ve çalıştır diyorum.
Gördüğünüz gibi program direkt olarak kapanmadı. Burada sistem pause oldu şu an. Devam etmek için bir tuşa basın diyor. Tuşa bastığımda ise return exit success satırına gelip programın başarıyla kapatıldığını bildirip program işlevini tamamladığı için kapanmış oldu. Şimdi yeni bir class oluşturmak istiyorum. Yani yeni bir obje tanımlayacağım programa. Ve bunu da farklı bir kaynak dosyası kullanarak yapacağım. Şimdi burada deneme bizim projemizdi. Bunu sağ tıklayarak projeye ekle diyorum. Gerçi buradan yeni, neyse. Şöyle diyelim. Dosya diyoruz. Yeni dedim. Ve yeni bir kaynak kodu dosyası oluşturmak istiyorum. Projeye eklensin mi diye soruyor. Evet dedim. Bunun projeye eklenmesini istedim. Ve isimsiz bir yazan bir kaynak dosyam oluştu. Bunu yeniden adlandıralım ve kare olsun adı. Herhangi bir, hatta bunun uzantısını da düzgün yazalım. Kaydederken sorun olmasın. C plus plus kaynak kodu dosyalarının uzantısı C P P. Şimdi gördüğünüz gibi boş bir kaynak kodu dosyam var. Ve burada öncelikle şöyle başlayacağım. Bu bir class bildirecek. Yani diyelim ki arabamızın planları bir class belirtiyor. Bunlar sınıflar. Birkaç farklı cinsi var. Onları ileride göreceğiz. Mesela class yerine struct da diyebilirdik. Onları daha sonraki derslerimizde değineceğiz. Şimdi class yapısıyla başlayalım öncelikle. Ve bundan sonra sınıfın adını yazmış olduk. Bizim sınıfımızın adı kare olacak. Yani main'de ben bir obje oluştururken kare objesi oluşturacağım. Objemin adı şey, e, planlarımın adı kare. Hani arabanın planlarında olduğu gibi kare. Ve bu kareye, bu kareden oluşturduğum kare objelerine herhangi isim verebilirim. Fakat cinsleri kare olmuş olacak. Ve bu class'ın tanımı bu küme parantezlerin arasından oluşacak. Şimdi burada herhangi bir class tanımladıktan sonra sonuna noktalı virgül koymamız gerekiyor. Bizim oluşturduğumuz, öncelikle bunu da kaydedelim. Kare ismini de kaydetmiş olduk. Şimdi bizim oluşturduğumuz bu main function'da, main kısmında, programımızın main metodunda kareyi kullanmak için öncelikle include etmemiz lazım. Tıpkı string'i veya iostream'den bir şeyi kullanırken include ettiğimiz gibi.
Buraya include yazıyorum. Hatırlarsanız buralara şunlardan koyuyorduk normalde. Fakat kendimizin oluşturduğu bir dosyayı koyarken çift tırnak arasına koyuyoruz. Şu yukarıdaki şekilde yazdığımız ifadeleri C plus plus kendi kütüphanesinden ararken bu tırnak arasına yazdığımız ifadeleri, şeyleri, dosyaları öncelikle programın main dosyasının bulunduğu klasörde aramakta. Buraya kare nokta S P P yazdım. Bu bizim dosyamızdı. Acaba bakalım bulabilecek mi diye bakıyoruz. Program düzgün bir biçimde derlediği için bulabildiğini anladık. Mesela burada yanlış bir şey olsaydı gördüğünüz gibi böyle bir dosya veya klasör yok diyor, hata veriyor. Yani bizim artık programımız kare C P P dosyasını programa ekleyebilmekte. Kare C P P dosyasında da bir kare class'ı tanımladık. Şu an bir class tanımlamış olduk. İçeriğinde hiçbir şey olmasa da. Oluştururken de burada kare diyeceğim ve bu kareye bir ad koyacağım. Adı da ilk kare olsun mesela. Yani burada class adını yazdım. Gördüğünüz gibi üzerine gelince de class kare dedi. Ve burada da bu kareye bir isim verdim. Oluşturduğum kareye bir isim verdim. Bir tane daha kare oluşturayım. Ve bu kareye de başka bir isim vereyim. Derleyip çalıştıracak olursak, burada noktalı virgül unutmuşuz. Gördüğünüz gibi az önceki gibi şekilde program sorunsuz çalışmakta. Fakat hiçbir şey yapmamakta programımız. Şöyle bir şey deneyelim mesela. İlk kareyi cout etmeyi deneyelim. Acaba ne olacak diye. Yanlış alsın. Şöyle derle diyelim. Gördüğünüz gibi burada hata verdi. Kare için cout bu operasyon tanımlanmamış diyor. Şu an karenin içeriğine hiçbir şey yapmadığım için ilk karem ve ikinci karemle ilgili bir şey yapmam da mümkün değil. Şimdi class'lara, sınıf yapısına geri dönelim. Bu sınıf yapısı benim objenin tanımıydı. Obje için bir tanım oluşturmuştum ve şu an hiçbir şey yok. Class'ların içerisinde iki farklı, aslında üç farklı sanırım. Başlangıç olarak iki farklı diyoruz.
İki farklı de çeşitte değişkenler veya functionlar bulunabilir. Birincisi bunların public. Public demek halka açık tarzından. Public değişkenler, mesela burada bir int x olsaydı, public değişkenler bu class'ın dışarısından da erişilebilir olacaktı. Private'lar ise özel olmakta ve int y desek mesela. Bunlar sadece bu class'ın içerisinden erişebilmekte veya public function'larla da private'lara bir